Evet arkadaşlar, yeni bir tane daha video, işinize yarayacak bir video da yapmak istiyorum. Bugünkü yaptığım olayda videomda gül, incir, üzüm ve duttaki çelik çoğaltma olayını nasıl yaptığımı anlatmak istiyorum. Zaten şu anda görüyorsunuz burada bir üzüm var. Dalından alıp köklendirdim. İçinde yine aynı şekilde incir var. Şu anda yaprak vermiş şurada. Yine aynı şekilde yanında incirler ve altta incirler var yine. Onun dışında yine burada incirlerim var. Şu anda işte gözler patlamış. Yine aynı şekilde gözler patlayacak. Hemen burada gördüğünüz gibi yine incirim var. Yanında gülüm var. 5-6 tane gül yan yana koymuşum, çoğaltmışım. Yine gülüm var. Değiş değiş güller. Bunlar hep yollardan, benzinliklerden, oradan buradan gördüğüm dalları kesmişimdir. O şekilde. Yine burada yine incirlerim var, çoğaltmışım. Şurada bir tane çiçek var, aşı yapmışım. Onu da anlatmak isterim. O. Onun haricinde burada yine güllerim var. Şurada güllere aşı yapmışım. Yani hatta bir tanesi tutmuş yaprağından belli şurada. Yaprak rengi farklı. Bu bunun ağacı. Yine burada <clears throat> şurada mavi bantla görünen var. Onlar da <clears throat> aşı vesaire. Yine burada aynı şekilde yani güller, incirler, güller, domateslerim vesaire. Burada can sıkısı takıldığım meyvelerim var. Şimdi bunları yaptığım tarihi söyleyeyim ben. Mart'ın 10'unda ben bu incirleri koydum. Mart'ın 10'unda. Ondan sonra Nisan'ın yine 10'unda yine üzümleri koydum. Ve yine burada yine işte Nisan'ın 10'unda yaptığım yine incirlerim var. Şuradaki incirler Nisan 10'unda yaptığım. Yani bunun tarihi arkadaşlar, en uygun tarih Mart'ın 10'u diyebiliyorum. Yani 10'u daha uygun oluyor çünkü hava ısınmaya başladığı zaman zaten gözler patlamaya başlıyor. Nisan'ın 10'u biraz geç oldu ama sonuç itibariyle yani görüldüğü gibi bir geç de olsa şurada patlatmaya başladı. Aynı şekilde buradaki yine Nisan 10'daki incirim şu altta yaprak vermiş o. O da patlatmaya başladı. Bu da aynı şekilde Nisan 10'unda. Yani en iyi tarih Mart diye yapıyorum. Mart'ın yani ilk haftası bunu yapıyorum. Peki ben bunları nasıl yaptım onu söyleyeceğim. Çok basit yöntem arkadaşlar, zor değil. Yani bakın şöyle iki tane çubuk kesiyoruz. Aynen şu şekilde durun, bir tane atayım. Şöyle bir çentik buraya atıyorum. Bir çentik buraya atıyorum. Şuraya bir şöyle yatay kesiyorum. Burada ben toprağa iki göz arkadaşlar. Bir de şurada iki göz toprağın altına koyuyorum. Geri kalan işte 1, 2, 3 gözle yukarıda bırakıyorum. Yani 3'ten fazla yukarıda bırakmıyorum. Çünkü gerek yok. Çünkü dalı besleyemiyor. Mesela geç açıyor. Mesela şuradaki işte dutta olduğu gibi. Yani dut da bak yaprağı yeni veriyor daha. O da işte bayağı bir göz bıraktığım için aynı şekilde bu daha açamadı. Mesela şu dut var yine bir tane. O da açamadı.
O yüzden yani en güzeli şöyle iki göz aşağıya, iki göz üstte yeterli. Bak burada mesela asmalarda hep iki göz vardır ya da tek göz vardır. Hep açmıştır. Mesela burada bakın incir tek göz hep açmış. Burada yine aynı şekilde asmanda tek göz açmıştır. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir de bunların üstüne şey sürüyorum. Aşı macunu sürüyorum. Ama çok da önemli değil. Mesela bakın şurada aşı macunum var. Bakın ağacın üstüne aşı macunu sürmüşüm. Bunda yine aşı macunu sürmüşüm. Mesela yani şunda aşı macunum yoktu. Diğer yöntemde şey sürdüm arkadaşlar. Mum damlattım. Bildiğiniz evdeki yanan mum var ya, onu damlatıyorum. Ya da su tut varsa onu sürün. Yani sonuçta hani hiç de sürmeseniz şu şekilde gül asmadaki gibi kalsa da sorun yok. Sonuçta yeşeriyor. Önemli olan tarih Mart'ın 10'da yapmamız. Peki bunu ben ne zaman toprağa vereceğim? Şimdi güzel bir soru o. Bunları ben Kasım ayında vereceğim. Kasım'ın 10'dan sonra vereceğim. Çünkü Ekim zaman Kasım ayı, Kasım 10'u, yani köklenmeye zaten anca başlar bu. Onun dışında söyleyeceğim şey, <clears throat> burada birkaç çeşit toprak kullandım ben. Mesela şöyle toprağım şey var bunun altında. Normal bitki toprağı var bu. Markette satılan topraklardan var. Bunun şunun içinde perlit ve kokopit karışım toprak var. Ondan sonra buna yine aynı şekilde bitki toprağı kullandım. Hep değişik toprak. Mesela şuradaki bu şu su olan, yani yağmur yağmış o su olan incir de normal toprak ve çok da kalitesiz toprak. Yani kilgi toprak, aynı şu toprak. Şöyle gördüğünüz gibi sarı toprak. O da çabuk çatlıyor, kuruyor. O yüzden şöyle söylemek istiyorum. Mesela bak bununki daha yeni açıyor. Bu daha açmaya yeni başladı. Tarihleri zaten aynı bunların. Mesela şu bitki toprağı olan açmaya başladı. Yaprakları verdi burada incirler. Aynı incirler. Aynı tarihte. <clears throat> Aynı şekilde bunlar da mesela perlit kokopit olanlar daha yeni patlatmaya başladı. Ben burada en uygun toprak olarak şeyi kullanıyorum. Yine bu şekilde bu marketten bir toprağı alıyorsunuz ve üstüne ben şey kullanıyorum. Solucan gübresi. Ben bunları denedim. Şu an mesela bunun üstünde solucan gübresi var. Biraz daha çabuk geliştiğini gördüm, fark ettim. O yüzden en iyi toprak olarak bitki toprağı kullanacağız. Eğer ki varsa da şöyle bir avuç solucan gübresi kullanabiliriz. Onun dışında başka bir özellik yok zaten. Gerisi gördüğünüz gibi basit bir şeyler. İşte burada aynı şekilde güllerde yine bunu da güllerimi de benim bu yaptığım tarih, onu söyleyeyim, gülleri erken verdim toprağa. Kasım'ın ilk haftasında ben bunları yaptım gülleri. Yine ekeceğim tarih Kasım olacak. Şu anda da henüz köklenmediler. Hatta bir tanesine şöyle bakmışım daha önceki böyle bir tane şeye çıkarmıştım. Daha köklenme yok. Ama tabii hepsi yaprak açıyor. Hatta gül verenler de var. Görüyorsun mesela şu. Bakın burada gül tomurcuk vermiş ucunda. Ama tabii köklenme olayı yeni başladığı için bunları şu anda alıp ekmek gibi hata yapmıyoruz.
O yüzden bekletiyoruz. Bu videoda bu kadar. Teşekkürler. Kolay gelsin.